J yedi yüz on üç bölü beş yüz altmış beş, Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhüma, dan rivayet edilmiştir. Demiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ebedi oruç tutan, oruç tutmamıştır, buyurdular. Hadis, müttefekun aleyhtir. M-Ü Sellim, in Ebu Katade'den rivayeti, ne oruç tutmuş, ne de iftar etmiştir, lafzıyladır. Bu hadisin manası hususunda ihtilaf vardır. El-Mesabi adlı eserin şarihi şöyle diyor, bu hadis iki türlü tefsir olunmuştur. Birinci tefsir göre, oruç tutanı yaptığından vazgeçirmek için hadis ona bedduadır. İkinci tefsir göre ihbardır. Yani bu adam her gün oruç tuta tuta artık açlık ve susuzluk elemi duymaz olmuştur. Binaenaleyh onun için sabır ve tahammüle hasıt yoktur. Halbuki orucun sevabı bu itibarladır. Şu halde hiç oruç tutmamış gibi oruç faziletinden mahrum olur. Bilhassa M.Ü. Selimi bin Ebu Katade'den rivayet ettiği son kısım, hadisin ihbar için olduğunu teyit ediyor. T İ R M İ Z'nin Ebu Katade'den tahrik ettiği şu hadiste ihban teyit etmektedir. Ne oruç tutmuştur, ne de tutmamıştır, üç düzeltme işareti düzeltme işareti düzeltme işareti. Hadis-i şerif hakkında İ B N Ü, L Arabi, eğer beddua ise vay peygamber, S, A, V, in bedduasını alanın haline. Eğer bu hadisin manası haber ise vay peygamber, S, A, V, in oruç tutmamıştır diye haber verdiği kimsenin haline. Şeran oruç tutmamışsa ona nasıl sevap yazılır? Diyor. Ulema, ömür boyunca tutulan oruç hakkında ihtilaf etmişlerdir. Bir takımları bu oruç haramdır demişlerdir. İbn-i Huzeyme'nin kavli budur. Bazıları cevazına kâıl olmuşlardır. İ B N Ü, L M Ünzir'in reyi de budur. Bunlar bu babdaki hadisleri tifil ederek, nehyedilen ebedi oruç bayram ve teşrik gibi memnu günlerle birlikte tutulandır, derler. Fakat Peygamber, S, A, V, in İbni Ömer, R, A, A ebedi orucu nehyetmesi ve, senin üzerinde nefsinin, ailenin ve misafirinin hakkı vardır, buyurarak nehyin illet ve sebebini de beyan etmesi, bu tifili reddetmektedir. Şu hadisi. Bana gelince, ben kimi oruç tutanım, kimi tutmam. Artık kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir. Sanani delil itibarıyla ebedi oruca haram demenin daha doğru olacağı kanaatındadır. Cumhur-u ulemaya göre oruç kendisini bitap düşürmeyecek kimselere ömür boyunca oruç tutmak müstehabdır. Mezhep imamlarına göre ise mekruhtur. Çünkü bedeni zayıflatır. Cumhur-u ulema nehi hadislerini tifil etmişler ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem in altı günlük şevval orucu ile Ramazan'ı ve keza her ay tutulan üç gün orucu bütün senenin orucuna benzetmesini kendilerine delil ittihaz eylemişlerdir.
Bu oruçları tutanlar, sevaba müstahak olmasa, Hazreti Peygamber, S A V, sene orucuna benzetmezdi, derler. Şu hadis dahi cumhurun delillerindendir. M J dört A bir J J J I üç Y T B J S. Eğer bir kimse bütün sene oruç tutarsa muhakkak kendini Allah Azze ve Celle'ye hibe etmiştir. Bu hadisi İ B N Ü, S Sünni, H Z Ebu Hüreyre, R A dan merfu olarak rivayet etmiştir. Ancak hadisin sıhhat derecesi bilinememektedir.